Ne ne demiş? Bak yine kokmaya başladı. Bu iki yüz yirmilik ürünümüz. Bu taşıma için değil, daha çok bir yere koyup oradan kullanmak için. otuzluk ürünümüz daha çok elle taşımak için kullanılıyor. Onun dışında burada gagalı ürünlerimiz var. Bunun doldurup boşaltması daha kolay. Su stoklama ve su taşıma ürünlerimize talep geçen seneye göre iki kat arttı diyebilirim. E, olan su kesintilerinden dolayı vatandaşlarımız endişeleniyor doğal olarak. Biz de bunun için depolarımızda her zaman hazır stok bulundurup bayilerimize hızlıca tedarik ediyoruz. E, vatandaşlarımız bunu alternatif bir yöntem olarak kullanıyorlar. Ya biz bu ürünlerimiz içi beyaz, dışı mavi çift kat, gıdaya uygun. Tarım ilden de belgelerimiz var. Migrasyona gidiyor geliyor ürünlerimiz. Diledikleri kadar tutabilirler. Yani tabii ki sirkülasyon olması daha iyi yosun tutmaması için. Şimdi barajlarımızda su kalmadığı için vatandaşlarımız evlerinde bu şekilde çözüm bularak kendilerini koruyabilirler. Biz umuyoruz ki kalıcı ve hızlı çözümlerle bu iş bir son bulur. O zamana kadar biz Pınar Maksan Plastik olarak yoğun çalışıp üzerimize düşeni yapacağız. Geçen sene bu zamanları göz önünde bulundurursak üretimimiz iki kat arttı diyebilirim. Evet, sürekli talep var. Bayi, biz üretici olduğumuz için bayilere gönderiyoruz bunları. E, bayilerden de perakende müşterisi çok alıyor ki onlar da bize talepleri geçen seneye göre çok fazla arttı. Daha çok iki yüz yirmilik ürünümüz, otuz litrelik ürünümüz, yirmi litrelik ürünlerimiz hem kalıcı stok tutanlar hem de su taşıma için kullanılan ürünlerimizde bir artış var.